Kaveri aldık. İticilerin çalıştığı bölge, eksantrik kembilinden hareket aldığı yer. Söktüğümüz yerde burası. Evet, kaverin barrel o-ringleri değişiyor şu an. Conta da değişecek. Evet, çıkarılışı da her seferinde yenisini takıyoruz. Evet, egzoz manifoldunun olduğu yer, emme manifoldunun olduğu yer. Pistonumuz, herhangi bir çizme var mı, parça var mı ona bakıyoruz. Şimdi sökülen sebapta kırık olan nerede? Geçelim. Evet, sökülen kaver bu. Emme valfi, emme valfi kırılmış. Yeni topladığımız kaver de bu. Daha önce kaver dışarıda komple bakımları yapılmış. Sitler değişmiş, guide'ler değişmiş. Şimdi yeni valfler takıldı. Yaylar, rotokepler takıldı. İndikatör musluğu üzerindeki iyi değildi. Makinedeki çıkarıldı. Aynı zamanda buradaki nipel de takıldı. Aksesuarlarda eksik olan bir şey unutmayacağız ki yerine taktığımız zaman, şu nipeller yerine taktığımız zaman yoksa yerinde çok daha zorluk yaşarız. Evet, valflerimiz değişen yeni valfler. Burası emme manifoldun olduğu taraf. Kırılan valf nerede? Üzerine mi? He, ben dışarıda sanıyorum.
Yok, üstüne söktüm.
Hangisi bu? Evet. Evet, emme valfi kırılmıştı. Aldığımız Pmax düşüktü. Egzoz değerleri yükselmişti. Emme manifoldu tarafından da sıcaklığı ölçtüğümüzde diğerlerinden çok yüksekti. Belirlediğimiz gibi aynı şekilde bu problem çıktı. Evet, ustalarımız da sağ olsun söktüler. Şimdi yeni kaveri yerine takacağız.